Almanya'da bir türlü alışamadığım ve nefret ettiğim bir şey var ve bunu size göstermek zorundayım. Bakın, burada bir sürü yerde patlayıcılar var. Burada yılbaşında son bir iki gün kala herkes bu patlayıcılardan alıyor ve patlatıyor. Çoluk çocuk demeden. Bu bir eğlence anlayışı ve yasal. Ve bu öyle bir çılgınlık ki bunları attığı günlerde bir sürü insan yaralanıyor ve ölüyor. Bakın, bir de şöyle bir kötülüğü var tabii. Bunlar toprağa karışıyor. Böyle burada bir sürü bir sürü patlatmışlar. Bir sürü. Ve doğaya da zararı var. Aslında Almanya böyle çevre politikalarında çeşitli vergiler getiriyor. Yok karbondioksit vergisi, yok başka bir şey. Ama öte yandan da bunlara izin veriyorlar. Bakın, burada da bu konteyneri patlatmışlar. Almanya'da bu tarz manzaraları görmek çok enteresan, değil mi?